Kütüphanemiz, bakanlık bünyesindeki personelin mesleki araştırmalarına yardımcı olmak amacıyla Neşriyat ve Tanıtma Müdürlüğü bünyesinde 1944 yılında Ankara'da kurulmuştur. 1985 yılında Mülga 3161 sayılı kanunun 21'e D maddesiyle zirai arşiv, dokümantasyon ve kütüphane hizmetlerini yürütme göreviyle yapılandırılmıştır. Bakanlığımızın yeniden yapılandırıldığı 1991 yılından beri faaliyetlerine Yayın Dairesi Başkanlığı bünyesinde devam etmektedir. Bu yapılandırma süreci 1985 yılında hükümetimizle Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı arasında yapılan Zirai Dokümantasyon Bilgi Merkezi Projesi Anlaşması'na dayanmaktadır. Bugün Merkez Kütüphane ile birlikte farklı birimlerde ve farklı illerde bulunan bakanlığımıza bağlı 20 kütüphane 100 bin yayını okuyucularıyla buluşturuyor. Kütüphanemiz, Halkalı Ziraat Mektebi kitapları da dahil olmak üzere ülkemizdeki birçok tarımsal içerikli yayına ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca bünyesinde sadece tarımsal içerikli yayınları bulundurduğu için Tarım İhtisas Kütüphanesi niteliği taşımaktadır. Tarih kokan raflarda tarım ve ormancılıkla ilgili 1950'lerden itibaren Türkçe olarak yayımlanan eserlerle birlikte daha eski dönemlere ait farklı dillerde eserlere rastlamak da mümkündür. 2000'li yılların başında bilgisayar teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte kütüphanemizin dijital dünyaya taşınması çalışmaları başlatılmıştır. Bu çalışmalar sonucunda çok sayıdaki kaynak açık erişim ilkeleri çerçevesinde ve ücretsiz olarak kütüphane.tarimorman.gov.tr adresinden okuyucuların hizmetine sunulmuştur. Bugün tarımla ilgili tüm basılı yayınları mevcut altyapı ve sistemiyle bünyesine dahil edebilecek teknolojiye sahip olan Dijital Tarım Kütüphanesi'nin ülkemizin tarımsal bilgi merkezi olarak hizmet gösterebilecek kapasiteye ulaşması adına çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor.